Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte oyun oynayacağız. Şimdi knockout oynamayı düşünüyorum. Ay. Şimdi arkadaşlar burada knockout'ta nasıl karakterler oynamamı istediğinizde söyleyebilirsiniz. Hmm, bakın şu an bir açıyorum. Şeyimi göstereyim, ben de arkadaş olabilirsiniz. Profilim tum tum tipi. Şöyle bir daha göstereyim. Şimdi sizinle birlikte oynayacağız. Karakter seçiyoruz. Edgar en iyisi, klasik olan. Hı. Şimdi oynayacağız. Karşımızda çok güçlü iki, iki kişi var. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kit'i çok kolay bir şekilde öldürdük. Evet. İki kişiyi ben öldürdüm. Hiç kimse öldüremedi. Bir dakika. Şuradan geç. Tam onu da öldürdüler artık. Kenji'yi ve Kit'i öldürdük. En güçlü kişileri. Sen kolay. Hoppa. Ha. Hayır hayır. Ulti atacaktı. Ulti atacaktı. Ulti atacaktı. Arkadaşlar ulti atacaktı. Başladık gene. Ah. Ah. Öldüm arkadaşlar ya. Burada gene de burayı izleyin. Kazanacağız mı bakalım. Şu an Kit'i öldürmeye çalışıyorlar. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Kaybedersek bir tur daha oynayacağız. Ya hayır. Turu kaybettik. Şimdi bir tur daha oynuyoruz, görüyorsunuz ki. Ben böyle yapıyorum. Evet yapıyoruz. Yapıyoruz bu işi ya. Tabii kaç senedir Brawl Stars oynuyorum. Hop. Hayır. Kit kit.
Ve maçı kazandık arkadaşlar. Bir tur daha oynayacağız ve bitireceğiz. Oo arkadaşlar, ilk efsanemizi açıyoruz. Hadi şans için. Siz de hadi. Ben diye yıldız gücü çıktı. Neyse takalım gene de iyi yani. Ama çok iyi değil. Tamam, takılıymış. Şimdi bir sürü ender var. Hepsinden güzel bir efsanevi çıkabilir. O yüzden like atın, abone olun. Çok güzel şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi hangi karakteri seçsem? Kaze var bende. Kaze seçelim. Evet, gene başladık. Önümüzde bir sürü kişi var. Frank azıcık zor. Onu da yaparız herhalde. Zaten atıyoruz. Hemen hemen. Ya kod. Canım sıkıyorsun. Hop hop. Hayır. Arkadaşlar diğer tur ölmemeye çalışacağım. Bu tur öldüm. Bu arada arkadaşlar abimle oynamamı daha çok istiyorsanız abone olup like atın. Daha çok abimle video gelir. Hadi. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Frank'in canı çok yüksek derken kazandık galiba. Evet, kazandık.
You got served.
Evet. Hop.
Now you've got my attention. I won't.
Hayır. Tam ulti atıyordum ya. Arkadaşlar bir tane dediğim videodaki gibi siz abone olun, like atın, elli aboneye gelelim. Abimi zorlayacağım, yüzünü göstereceğim. Merak etmeyin, söz veriyorum. Ama birkaç ayımızı alacak. Hadi. Hadi bakalım. Kazanacağız büyük ihtimalle. Çünkü bir kişi. Evet, Spike çok güçlü ya. Arkadaşlar söyleyin, bazı karakterleri almamı nasıl istiyorsanız derken gizemli çıktı. Ee, şimdi bu gizemliyi nasıl açacağız?
Durun bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar benim kedim var. Kedim açsın. Bakalım. Bakın kedimi de göstereyim. Göster bakalım. Kedim. Dokun. Dur bir dakika. <laughs> Aa, kapandı arkadaşlar ya. Ama neyse. Gene gizemlimiz var. Hoppa. Bakalım yavrucuğum. Oo, Angelo'ya kostüm. Sihirli orman Angelo'su. Neyse onu da takalım ama çok kullanmıyoruz biz Angelo'yu.
I am the drama. Just keep breathing.
Çok kullanmıyoruz ama iyi bir kostüm. Şimdi gene oynuyoruz. Arkadaşlar son turumuz. Hadi bakalım bunu da kazanalım. Bir efsanevi çıksın be. Daha az önce gizemli çıktı, efsanevi çıktı. Şimdi bir efsane daha çıksın. Arkadaşlar normalde benim hiç şansım yok. Hiç çıkmaz bana normalde böyle şeyler. Ama ilk defa çıktı. Hadi Vant'ı. Kaybet Vant'ı. Evet arkadaşlar suyu kaybettik. İnşallah kazanırız.
You got, you got served.
Arkadaşlar şu an ayağım sakat. Hala video çekiyorum yani. Hayır! Mortis, Mortis, Mortis. Canımı sıkma Mortis. Canımı sıkma. Ama sıkınca çıkıyor işte. Suyunu çıkartıyorlar. Görüşürüz.